Fx fonksiyonunun grafiği yanda gösterilmiştir. on iki yani artı on iki dışında hangi girdi değeri f on iki eşittir fx ile aynı çıktı değerini verir? Yani bu bir y x grafiği, yani x ekseninde x, y ekseninde de y var. Yani demek istiyor ki bize x ekseninde on iki değeri ile başka bir x eksenindeki değerle bu on iki değeri hangi, hangisi birbirlerine eşittir denmek istiyor aslında. Yani biz x ekseninde on iki değerini seçeceğiz. Öyle bir x ekseninde değer seçeceğiz ki bu on ikinin y eksenindeki hali aslında bir nevi fonksiyonun on ikideki çıktısı aynı olacak. Şimdi hemen bakıyorum. Öncelikle şöyle bir çizmeye bakalım, çiziliyor mu? Evet, çiziliyor. Bu şekilde göstereyim. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir durum yapacağız. Şimdi hemen on ikiyi şurada işaretliyoruz. Burada bir on iki değeri var. on ikinin çıktı noktası burada. Şimdi buradan bakıyoruz ki üç değeri var. Yani on iki f on iki eşittir. Pardon, şöyle farklı bir renge geçeyim. F on iki eşittir üçmüş. Yani y ekseninde üçmüş. Şimdi y ekseninde üç olan başka bir değer arıyorum ben. O da şu olacak. Şöyle tekrar koyu bir renge geçeyim. Şimdi üç olan diğer bir noktada başka ne var? Hemen denk geldi burada. Şuradaki nokta. Yani eksi altı noktası. Demek ki f on ikiden başka eksi altı da üç değerini veriyormuş. Ki biz biliyoruz ki fonksiyonlar iki farklı çık-, iki farklı girdi değeri verildiğinde aynı çıktıyı verebiliyorlardı. Lakin bir farklı, daha doğrusu bir tane girdi değeri verildiğinde iki farklı çıktı değerini veremiyorlardı. Bu sebepten ötürü şu an bu soru için buradaki değer bir fonksiyon gibi gösterilmiş aslında. Biz tabii parçalı olarak girdik. Şimdi ilk öncelikle biz sorumuzu çözdük. Y ekseninde üç noktası için f eksi altı vardır. Demek ki bu aynı çıktığı değerini veren diğer, e, x ekseni değeri de eksi altıymış. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.